Ehli kitap. İslam fütuhatı genişleyip de özellikle Hz. Ömer ve Hz. Osman dönemlerinde radıyallahu anhuma, işte Irak, İran, Suriye, Mısır, arkasından Kuzey Afrika'nın fethi, ehli kitap topluluklar İslam toplumunun hakimiyeti altında yaşamaya başlayınca enteresan bir dönüşüm yaşadılar. Bugün bizim aramızda bir kısım nadanlar var. Bizim namazı Yahudilerden öğrendiğimizi söylüyorlar. Efendim, Kanadalı bir haham varmış. Bu haham Yahudi çocuklarına namaz hocası yazmış. Bu namaz hocası internette mevcutmuş. Açın bakın, orada aynen bizim namazımızı tarif ediyor, görürsünüz. Evet, doğru. Böyle bir haham, Ben Abrahamson diye bir adam bir namaz hocası yazmış Yahudi çocuklarına. O namaz hocasında bizim namazımızı tarif ediyor. Kıyamıyla, rükûyla, secdesiyle, hatta internette, YouTube'da görsel şeyleri de var, videoları da var.
Evet.
Yahudiler namaz kılarken çekilmiş videoları var. Bizim namazımıza çok benziyor. İşte bakın diyor, biz namazı kimden öğrenmişiz? Öyle Efendimiz'den öğrendik. O da Cibril'den öğrendi. Hadisler olmasa biz namaz bile kılamayacaktık. Balonu söndü. Biz namazı hadislerden öğrenmemişiz, Yahudilerden öğrenmişiz. Bu böyle bir kaziye-i muhkeme gibi oturdu kaldı. Eğer İslam kitabiyatında, İslam kaynaklarında daha önceki bir dinde mevcut bir şey varsa, bu bir ritüel olabilir, bir inanç olabilir, bir hadise, bir vakıa olabilir. Bizden önceki herhangi bir din ya da inanç sisteminde varsa bize oradan geçmiştir. Bu böyle bir kaziye-i muhkeme oldu kaldı maalesef. Bu konuda o kadar çok soru alıyorum ki özellikle son birkaç seneden bu yana şaşarsınız. Dolayısıyla ister istemez bu işlerin hakikati nedir bunu bir araştıralım derken esas kendi mecramızdan da sapıyoruz. Bendeniz son birkaç senede özellikle dinler tarihine epeyce bir merak saldım.
Enteresan.
Ve ülkemizde dinler tarihi adı altında, dinler tarihi başlığıyla yazılmış bütün metinleri okudum. Hepsini. Ve fecaat bir durum fark ettim. Bu kitapların, bu dinler tarihi başlığıyla yazılan kitapların tamamı batılı dillerden copy paste diyorlar ya, o vaziyette yazılmış.
Evet.
İki tane hadise anlatacağım sadece bununla ilgili olarak. Böyle parantez içi ama biraz bir iki paragraflık bir parantez bu.
Birisi bu namaz hadisesidir. Bu namazın izini sürmeye başladık bu iddiadan sonra. Ben şahsen namaz ibadetinin izini sürmeye başladım. Ehli kitapta, Süryanilerde var, Yahudilerde var. Bu nasıl? Oradan mı bize geçmiş, nasıl olmuş? Mesele bizzat eğer o kaynakların kendisine giderseniz orada çarpıcı biçimde vuzuha kavuşuyor. İslam hakimiyetinde yaşayan ehli kitap topluluklar, Yahudiler, Süryaniler, Hristiyanlar. İşin esas tabiatı da budur, sosyolojisi de budur. Hakim olan etkiler, yukarıdan bakan etkiler, bugünün dünyasında da böyledir. Batı hakimdir ve etkileyen odur, belirleyen odur. Tarihte de hakim olan Müslümanlardı, belirleyen Müslümanlardı. Irak fethedildikten sonra orada yaşayan ve ikinci mabet sürgünü dönüşü tekrar Filistin arazisine dönmeyen Yahudiler var. Orada kendi inançlarını, kültürlerini özgürce yaşıyorlar. Dış işlerinde hilafete bağlı, Emevi Abbasi hilafetine bağlı. Bir Yahudi cemaati kendi gelenekleri çerçevesinde cemaatin reisi öldüğünde onun yerine en büyük oğlu riyasete geliyor. Böyle bir adetleri var. Bir Yahudi reislerinden birisi öldüğünde büyük abi olan riyasete gelecekken küçük kardeş ona bir tertip yapıyor. Onu bir iftirayla zindana attırıyor. Kendisi cemaatin başına geçiyor. O zindana atılan ağabey zindanda birisiyle tanışıyor. Bir süre bu tanıştığı kişiyle teşriki mesai devam ediyor. Ondan sonra halifeye bir mektup yazıyor. Diyor ki ben bir iftiraya kurban gittim. Bu Yahudiler beni iftira ederek zindana attırdılar. Ben bunların inancında değilim. İsterseniz beni çıkarın, bizi muhakeme edin. Huzurunuzda muhakeme olalım. Ben iftiraya kurban gittim. Çıkarıyorlar adamı, muhakeme ediyorlar. Evet, bakıyorlar ki bu adam Yahudi değil. Adam diyor ki İslam hak bir dindir. Kur'an hak bir kitaptır. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hak bir peygamberdir. Bütün insanlık bu dine inanmak zorundadır. Aksi halde ahirette ebedi yanacaklar. Bundan bir kitle müstesnadır, o da biz. Musa şeriatına inananlar. Bizim kendi kitabımız var, kendi şeriatımız, peygamberimiz var. Bizim dışımızdaki bütün insanların bu dine girmesi lazım. Hidayet burada. Bütün insanlık için hidayet burada. Bu adamın adı Anan ben David. Ondan sonra bu adamı çıkarıyorlar. Hakikaten bakıyorlar ki bu Yahudi değil. Çıkarıyorlar adamı. Çok kısa bir süre içerisinde Ananiye diye bir mezhep oluşuyor adamın fikirleri etrafında. Bu Ananiye mezhebi Batı'nın Orta Çağ dediği zaman dilimleri içerisinde Devasa boyutlara ulaşıyor ve Karailik gibi bir mezhep ortaya çıkıyor ki neredeyse bütün Yahudiliği baştan başa etkiliyor. Yahudiliğin amentüsünü yeniden yazıyorlar. Musa bin Meymun diye meşhur bir Yahudi vardır, Endülüslü. Müslüman olduğu söylenir filan ama değildir. Meymonides'tir Batılılarına. O adam Yahudi akidesini, amentüsünü yeniden yazmış. Bugün yazdıkları elimizde. Aynen ehli sünnet vel cemaat inancındaki münezzeh Allah inancı. Allah birdir. Eşi benzeri yoktur. Hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şey ona benzemez. Zamandan mekandan münezzehtir. Madde değildir, sureti yoktur, şekli yoktur. Baktığınızda tam ehli sünnet akide kelam kitaplarında yazan, oysa Yahudilik normalde antropomorfisttir. Tevrat'ı açın. Tekvinin daha ilk bablarında 1. 3. bab, 5. bab Allah'ın kendine haşa insanı Adem'i kendine benzer surette biçimde yarattığını söyler. Antropomorfisttir, insan biçimlidir. Yahudiliğin en temel karakteristiği budur.
Burada aklıma geldi hocam, bizde de bu Allah Adem'i kendi suretinde yarattığı şeklinde bir nakil var.
Meşhur bir tartışma var. İsterseniz ona değinebiliriz bu şeyden sonra.
Tamam.
Bu adam zindanda birisiyle konuştu, tanıştı, tartıştı, teşriki mesaide bulundu ve dünyası, inancı bütünüyle dönüştü. Zindanda tanıştığı bu adam İmam-ı Azam Ebu Hanife'ydi. Ve bu bir kıssa değil, bu bir masal değil. Bu dinler tarihinin bir temel hakikati. Dönüştüren bizdik. Musa bin Meymun Talmudik Yahudiliğe çok ciddi tenkitleri var. Bu Saadiye Gaon'un da var. Benzeri o çizgide yer alan böyle deve dişi gibi Yahudi kelamcılar var. Onların bu Talmudik Yahudiliğe ciddi reddiyeleri var. Orada Musa bin Meymun diyor ki, peygamberlerden bize miras kalan salatı terk ettiniz. O salatı bugün Müslümanlar yerine getiriyor. Bakın onlardan öğrenin. Dolayısıyla internette gördüğümüz o bizim namazımıza benzer namaz kılan Yahudi namazı bizden öğrendi. Birinci anlatmak istediğim anekdot budur. İkincisine gelince, geçenlerde daha bir internetten mail adresime bir soru geldi. Birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hicret esnasında Sevir mağarasındaki gizlenmeleri, orada 3 gün kalmaları, o mağaranın ağzına örümceğin ağ örmesi. Bunun aynısının Targum'da da olduğunu, İslami kaynaklara oradan geçtiğini iddia etmiş, bir kısım kaynaklar vermiş. Son 2-3 haftam bununla geçti. Targumlara gittim, bütün targumları okudum. Vardığım netice şudur: bu targumların önemlice bir kısmı geniş bir zaman aralığında oluşturulmuş. Milat öncesi asırlardan milat sonrası 7. 8. 9. asra kadar. Şimdi bu Targum'dan buraya geçmiştir dediğinizde benim delikanlım çarpılıyor. Targum'un ne olduğunu bilmiyor. Mahiyetini bilmiyor. Teşekkül tekevvün tarihini bilmiyor. Gittiğinizde bakıyorsunuz Targum'u oluşturanlar İslami etkiyle oluşturmuşlar. Oraya bir kısım şeyleri monte etmişler. İslami hakikatleri monte etmişler. Ve orada işte Hazreti Davut'la efendim Saul arasında Tevrat'ta anlatılan o çekişmeler. Efendim Hazreti Davut mağarada Saul'den kaçarken gizlenmiş, mağaranın ağzına bir örümcek ağ örmüş. Siyer'den aldılar onu, Targum'a oraya monte ettiler. Targum'un tekevvün tarihini bilirseniz bunu bilirsiniz. Dolayısıyla bu bizden öncekilerde varsa bize oradan geçmiştir şeklindeki bu ucuzcu, bu müptezel mantık bize şunu söylüyor. Ey ümmet, bugün sizin kendi hakikatinizden şüphe ettirmekle içine yuvarlandığınız bir anafor var. Batılılar sizi önce kendi hakikatinizden şüpheye, tereddüde sevk ettiler, düşürdüler. Bunu başardılar. Bu ruh haliyle size ne söyleseler inanacaksınız. Dolayısıyla kendi aidiyetlerimize geriye doğru, mirasımıza, aidiyetlerimize yeni bir bakışla, daha hakikate uygun, daha aslına dönük bir bakış açısıyla, bir zihin yapısıyla bu işleri yeniden genç nesillere öğretmemiz lazım. Aksi halde hakla batıl birbirine giriyor. Ve dolayısıyla bu yerinden oynamış yapıya, civataları temelden oynamış yapıya ne dayasanız, ne dayatsanız gidiyor. Bu yapı hadisler aslında uydurulmuştur şeklindeki bir telkine çok kolay kapılabiliyor. Bir kere o taşlar yerinden oynadı ya, o telkine çok kolay kapılabiliyor. Bu telkin bir adım sonra bize Kur'an'dan bazı ayetler de uydurulmuştur ra dönüşüyor. Böyle bir telkine dönüşüyor. Oradan ne çıkıyor? İşte deizm çıkıyor. Bir adım sonrası ateizm. Dolayısıyla benim buradan çıkardığım bir tane temel ders var. Müslümanlar bugün tarihte hiç yaşamadıkları bir durum yaşıyorlar. Kendi müesseselerinden mahrum bulunuyorlar. Bu müesseselerin başında eğitim meselesi gelir. Kendi ilim müesseselerini oluşturup o mirası olduğu gibi orijinal haliyle <clears throat> öğrenme ve öğretme tecrübesini yeniden işler kılmadıkça Müslümanlar savrulmaya devam edecekler.
Evet, ne yazık ki.